Başkanlarımız, önceki dönem akneferleri, kıymetli yol arkadaşlarım, çok kıymetli basın.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, AK Parti Kastamonu İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek partililerle bir araya geldi.
Sizin şu anda Kastamonu ilinde belki devamları hala devam ediyor bizim bu sokaklarda.
Parti binasında partilere seslenen Yılmaz, otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinin ardından gerekli değerlendirmeleri yaptıklarını belirterek seçim kaybeden belediye başkanlarımızı da hiç üzülmesinler, ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini biz biliyoruz. Başta il belediye başkan adayımız Tahsin Bey olmak üzere seçim kaybeden kardeşlerimiz ile bundan sonraki süreçte ve bu seçimde seçimlerinde eksiklerimiz nelerdi? Acaba hangi eksiklerimiz dolayısıyla milletimiz bizi değil bir başka siyasi partinin adayını tercih ettiğini değerlendirmesini zaten yaparlar dedi.
İl başkanımız yeni atandı ve onun yeni yönetimi oluştu. Bu yeni yönetime de ilk gelen genel merkez yetkilisi, genel merkez yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak, ilk gelen genel başkan yardımcısı olarak e, Ahmet Bey'in yönetimini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde eksiklerimiz nelerdi? Acaba hangi, hangi eksiklerimiz dolayısıyla milletimiz bizi değil de bir başka siyasi partinin adayını tercih ettiğinin değerlendirmesini zaten arkadaşlarımız yaparlar. Biz AK Parti olarak bizim belki diğer siyasi hareketlerden en önemli farklarımızdan bir tanesi, Cumhurbaşkanımızın da net bir şekilde ifade ettiği gibi biz e, demokrasilerin vazgeçmez, vazgeçilmez bir aks- aksiyonu olan seçimi çok önemseriz ve seçim milletimizin duygu ve düşüncelerinin sandığa yansıyan bir boyutunu ifade eder. Kısacası sandık konuşur, sandık bir şey söyler. Sandığın ne söylediği de seçim akşamı e, geç de olsa bir şekilde ortaya çıkar. Biz sandığın ifade ettiklerini sayısal olarak belki ne dediğini anlayabilmek için ancak siyaseti iyi okumak gerekir. Sandıktan çıkan o sayısal değerleri iyi okuyarak milletin ne dediğini bir talimat olarak önüne en iyi alan siyasi hareketlerden bir tanesi olan ki siyasi hareket olan AK Partimiz otuz bir Mart seçimlerinde bize yeni görevler verdi, yeni talimatlar verdi. Biz öyle alıyoruz. Şu eksikleriniz var, bunları giderin. Şunu şöyle yapmayın, böyle yapın dedi. Biz onu aldık, öptük, başımızın üstüne koyduk ve önümüzdeki sürecin planlamasında ve önümüzdeki sürecin biraz önce söylediğim gibi yapı taşlarının oluşturulmasındaki özenin e, estetiğini oluşturacak şekilde, özeni göstereceğimiz bir şekilde o planlamaya ışık tutacak. Arkadaşlar, Ayrıca da partimizin üst kurulları, yetkili kurulları hem içeride hem dışarıda stratejik anlamda yapılan çalışmalarla, çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla, bilim insanlarıyla seçim sonucu üzerinde değerlendirmeleri yapılıp bu değerlendirmeler önümüzdeki sürecin planlamasına ışık tutacak bir şekilde yol gösteriyor.